Arkadaşlar, yine bir akşam yürüyüşündeyiz. Tabii ki maskemiz, sosyal mesafe ve temizliğimiz yapıyoruz. Hiçbir yere dokunmuyoruz. Korona olabilir. İnsanlardan uzak yaşıyoruz. Uzak mesafede kalıyoruz. En az 1,5 metre. Bu bilgilendirme ardından Sırbistan'a geleceklere, Sırbistan'a iş amaçlı, ticaret amaçlı gelmek isteyenlere buradan kısa bir bilgim var. Sırbistan'a gelebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Sırbistan'a gelmeden önce 48 saat içerisinde test yaptırmak zorundasınız. Ve Sırbistan'dan Türkiye'ye giderken ülkemizdeki yeni kararlar doğrultusunda Sağlık Bakanlığımızın bir formu var. 72 saat öncesinde doldurulması gereken bir form ve Sırbistan'da hükümetin belirlediği noktalarda Covid testi, PCR testi yaptırarak 72 saat öncesinde PCR testi yaptırarak Türkiye'ye dönüyorsunuz. Peki bu testi nerede yaptırabilirsiniz? Sırbistan hükümetinin belirlediği noktalar var, kurumlar var. Test ne kadar ücreti? Testin ücreti 18.000 dinar. Yani bu yaklaşık 165-170 euroya karşılığında, 170 euro karşılığı. Oturma izni olanların, Sırbistan'da oturma izni olanların teste vereceği ücret 9000 dinar. Yani o da 85 euro civarı. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Artık bundan sıkıldım çünkü artık nefesimi daraltıyor diyebilirim.